Herkese merhaba arkadaşlar, ben Erdem Yüksel. GTA Vice City oynuyoruz arkadaşlar. Hemen şuradan map açarken size birkaç konuşma yapmam lazım. Bizim hem YouTube hem de Facebook hesabımız vardı, artık videoların altında değil. Her iki videoda bir Facebook hesabımızı paylaşacağız arkadaşlar. Ve YouTube ve Facebook hesabımızdan da YouTube hesabımızı paylaşacağız arkadaşlar. Ve eğer daha fazla GTA Vice City serimizin gelmesini istiyorsanız hemen bu videonun altında olan yorum ve like tuşlarına, yani yorumdan yorum atmanıza, like'dan da likelamanızı önemli rica olunur arkadaşlar. Ve Facebook hesabını da beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Ben siz yokken birkaç görev yaptım, çok özür dilerim. Videoyu çekiyormuş gibi sandım ama çekmiyormuşum. Neyse hemen şuradan binelim arabamıza. Arkadaşlar hemen C görevine gideceğim. Oha, polis ne alakası sen ya? Mama önüme çıkıyorsun. Neyse hemen biz yolumuza bakalım. Arkadaşlar. Şuradan müthiş araba sürüyorum ya abi. Bayılıyorum araba sürmeye. Of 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 of. Müthişiz. Hemen şuradan C'ye gidelim, ardından telefon kulübesinde pizzacı görevimizi yapacağız arkadaşlar. Evet güzel, 167 kaldı bu arada. Araba ne kadar iğrenç lan. Evet görevimize geldik. PR2. Albayın görevi, evet albay. Go and... Evet yine güzel bir görev arkadaşlar. Hemen gidip görevimizi yapalım. Evet hemen gidiyorum şuradan. Aradan güzel müthiş geçtik. Arkadaşlar her görevleri, yani her bölümde bir kere deneyeceğim. Eğer yapamazsam siz yokken yapacağım. Yani öyle söyleyeyim artık. Ben arkadaşlar söylediğimi bilmiyorum ama GTA Vice San Andreas gelmeyecek. Yani o seriyi bitirdim. Başlamadan bitti. Dediğim gibi belki bu GTA Vice City'yi bitirince o gelir. Abi harika mı? Bir insan bu kadar mı güzel araba sürebilir ya? Bayılıyorum abi kendime ya. Of of of, mükemmelim dostum. Mükemmeli bırak, mükemmel ötesi. Ve yolumuz da bayağı uzunmuş arkadaşlar. Hemen yolumuzu. Oha lan. Acaba taksiye binsek ya, çalınıyordu değil mi? Doğru. Abi yine mi polis, yine mi polis ya? Heh, geçiyor. Abi niye geçmedi? Geçmedi polis bak.
Geçmesini diliyorum polisin. Yani biraz yavaşlayayım o zaman. Araba nasıl bu arada hiç? Bakmadım fakat. Ha, geçti. Şöyle biraz yavaştan gideyim çünkü orada polis var. Evet. Silahla öldürme yok mu ya? I'm going. Hadi hadi hadi. Evet, ne oldu şimdi? Gel. Bin bin. Koş. Gel. Neyse, öldürdük. The GTA Vice City polisi benim peşimde adamım. Gelsin o polisler. %13, %13. O arabada patladı. Hayır. Bin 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 pompacı bin bin. Play ne? Neyse. Abi şu polislerden kurtulmak istiyorum. Acil önemli. Bir de polis karakolunun önünden geçiyorum inat gibi ya. Hadi abi polisler gitse de kurtulsak. Şu polislerden. Ay gerizekalı polisler. 100 dolar diyor acaba bizden. Ha, ilk seferlik arkadaşlar bedavaymış. Ve 250 doları cebe indirdik. Evet. Evet. Ya abi ya abi ya abi ya. Tam bitecekti ki, tam bitecekti ki. Hemen şöyle bir görevlerimize bakıyorum arkadaşlar. Telefon görevi varmış. Tabi oradayız. Neyse biz telefon görevine gidelim. Arkadaşlar o anın görevi çok gıcık bir görev. Lanet gelsin öyle göreve. O yüzden o görevi yapmayacağım arkadaşlar. Yani sizle birlikte yapmayacağım en azından. Evet. Golf sahasında geberttiğimiz adamın. Hii, eyvah.
Eyvah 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 eyvah. Hızlı gitmem lazım hemen polis kulübesine. Ne polis kulübesi lan? Muhteşem driftler. Ne drift oğlum? Muhteşem makaslar. Hadi geçilir ya. Şunu şuradan alırsam. Evet, bir yıldızla hemen geçeceğini düşünüyorum az sonra. Zaten bir tane aldık şeyden. Can yeleğimiz %13, birkaç silah milah bir şey almıştım. Ha, zaten geçer arkadaşlar şuradan. Zaten ilk levelde sadece arabalar yok, yani arabalar yok ilk levelde. Galiba, bilmiyorum. Evet. Polisten de kurtulduk artık. Pizzacıyı öldürme görevine gidebilirim. Yani telefon kulübesine. Aslında misafirimiz de var. Aslında videoyu kısa kesmem lazım da. Neyse bakalım, eğer hızlı biterse videoyu şey yapmam. Evet, hemen telefon kulübesine geldik bile. Evet. Ya abi yine mi ya? Yine mi ya? Yine mi ya? Allah. Yine mi ya? Üf. Mr. Troll. Acaba kimsin sen? Şu telefonun başındakini de seri boyunca galiba öğrenemiyoruz. Pek bilmiyorum. Evet. Pizzacıyı geber dostum. 50 pizza varmış arkadaşlar pizzacıda. Bayağı da uzaktaymış ya pizzacı. Hayvan gibi araba kullanıyorum. Neden diye derseniz sonra arabamızı deviriyorlar. Güzel. Oradasın. Gel oğlum gel. Gel lan gel. Gel. Gel bebeğim hadi gel. Gel. Evet, güzel geçtim oradan da. Hadi koçum benim. Hadi. Hadi gebertiriz. Ve evet, 500 doları da aldık. Video bayağı kısa oldu arkadaşlar. Ama günde iki görev yapıyoruz her bölümde. Şimdi hemen sevamaya gidelim ve videoyu bitireyim arkadaşlar. Hop abi, of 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 of. Var ya suya düşseydim. Güzel kazandık ya. Silah mı sıktı biri? Yoksa bana mı ya? Hayır abi var ya. Ödüm patladı. Fena ödüm patladı. Şu an önümü hiç göremiyorum. Oh. Güzel. Şimdi şuradan gidelim ve hemen sevimizi alalım arkadaşlar. Ardından da videoyu kapatacağım zaten. Her bölümde iki video alıyorum. Bunu artık söyleyeyim. Yani her bölümde iki video alıyorum. Her bölümde iki görev yapıyorum arkadaşlar.
Evet. <gasps> Ya abi polis amca sen çarptın. Vallahi ben bir şey yapmadım ya. Üf. Hah! O telefon görevini yapsaymış. Neyse evet arkadaşlar, ben sevalarım videoyu bitireyim. Bu bölümden bu kadar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Videoda beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bay bay.